Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün temettü aristokratı dediğimiz dünya üzerindeki en güvenilir temettü hisselerini tanıtacağım serinin ilk videosuyla karşınızdayım. Ve bu serimizde temettü aristokratı dediğimiz hisselerin arkasındaki şirketleri, tüm bu şirketlerin iş modellerini ve temettü geçmişleri üzerine konuşarak temettü yatırımcılığına giriş yapmak isteyen herkes için altın değerinde bir seriyle karşınızdayım. Ek olarak Amerika'da toplamda 67 tane temettü aristokratı sınıfına girebilecek şirket olduğu için serinin ilk videosunda bu hisselerden sadece 10 tanesine yer vererek her videoda 10 hisse üzerine konuşarak ve kendi fikirlerimi de paylaşarak dünyadaki en köklü ve en güvenli temettü hisselerini size tanıtmaya ve yatırımcılık maceranızda yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer sizin için hazırladığım videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala devam edebilmem için kısa bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca her zaman söylüyorum biliyorum ama kişisel finans, borsa ve yatırımcılık derslerime katılmak isterseniz aşağıdaki e-posta adresinden bana ulaşabilirsiniz ve beni Twitter'dan da Yeni Para Kaan adresinden takip ederek günlük fikir ve düşüncelerimi okuyabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Videonun başında da adından söz ettiğim temettü aristokratları olarak adlandırabileceğimiz hisseler 25 yıldan uzun bir süre boyunca düzenli olarak temettü ödemesiyle bilinen ve bu temettülerini de 25 seneden uzun bir süre boyunca arttırarak ödeyebilen oldukça kaliteli ve kendini zaman içinde kanıtlayabilmiş şirketlere verilen addır. Bu şirketler Amerika'nın en değerli firmalarını barındıran S&P 500 endeksinin bir parçasıdır ve herhangi bir ekonomik süreçte güçlü nakit akışları sayesinde güvenilir temettü ödemeleriyle tanınırlar. Bu arada bir şirketin temettü aristokratı unvanını alması yatırımcılarının gözünde güven tazelemesi anlamına geldiğinden dolayı bu şirketler temettülerinin kesintisiz ve artarak ödenmesi üzerine çalışmaktadır. Günümüzde tam 67 tane temettü aristokratı olduğu için gelin sözü daha fazla uzatmadan listenin en başından başlayarak bu 67 hissenin 10'una tek tek bakalım. Serimizdeki birinci temettü aristokratımız Amerika'nın en büyük holdinglerinden biri olan ve endüstri, iş güvenliği, sağlık ve hatta tüketici ürünleri segmentinde bile faaliyet gösteren 3M'dir. 3M ilk başlarda madencilik ve mineral işleme alanında faaliyet göstermesine rağmen yıllar içinde evrim geçirip geniş bir ürün ve hizmet yelpazesi sunan bir şirkettir ve ürünleri arasında ofislerde herkesin kullandığı Post-it, Scotch marka yapıştırıcı bant ve temizlik markası Scotch Brite'ı da bulundurur. Şirketin operasyonlarının çeşitliliği sayesinde 3M yıllar içinde küresel pazarda önemli bir şirket haline gelmesine karşın Geçtiğimiz 3-4 yıllık süreçte gelirini arttıramaması, ürünlerine olan talebin azalması ve Çin'deki ekonomik durgunluk nedeniyle en büyük marketlerinden birinde küçülmeye gitmesine ek olarak askeri kulak koruyucularının işitme kaybına yol açması ile ilgili bir davayı da kaybetmesiyle çok zorlu yıllar geçirdi. Tüm bu olumsuzluklara rağmen 3M 65 yıldır temettülerini hem kesintisiz hem de arttırarak ödeyebilen çok köklü bir firmadır. 3M günümüzde %6'nın üzerinde bir temettü ödemesi yapmaktadır ve benim de kişisel portföyümde bulunan şirketlerden biridir. Bugünkü ikinci temettü aristokratımız Amerika'daki en köklü endüstriyel firmalardan biri olan ve 29 yıldır temettü ödemelerini arttırarak ödeyebilen A.O. Smith Corporation'dır. A.O. Smith, su ısıtıcıları, su kazanları ve su ısıtılması ile ilgili olan ürünlerinin üretimine odaklanan bir şirkettir ve şirket banyo yapma veya yemek pişirme gibi çeşitli amaçlar için kullanılan konut ve ticari su ısıtıcılarını üreterek para kazanan bir şirkettir. Bunun dışında gelişen teknolojiye ayak uyduran şirket, ısıtma ve enerji üretimi için kullanılan su kazanlarında su kalitesini iyileştirmek amacıyla su arıtma ürünleri ve iç hava kalitesini arttırmak için tasarlanmış hava arıtma sistemleri gibi ürünleri de portföyüne ekleyerek herhangi bir ekonomik koşulda ürünlerini kolayca satabileceğine inandığım bir firmadır. A.O. Smith, geçtiğimiz yıllarda gelirini stabil bir şekilde büyütebilmesine ek olarak inşaat sektörünün ve şehirleşmenin gelecekte de artmasıyla kendini gittikçe büyütebileceğine inandığım bir firmadır. Son olarak A.O. Smith benim kişisel portföyümde bulunmasa da %1.7 gibi oldukça güvenilir ve gelecekte de gayet sürdürülebilir bir temettü verimine sahiptir. Temettü Aristokratları serimizdeki üçüncü hisse, dünyadaki en büyük ilaç ve medikal cihaz firmalarından biri olan ve bünyesinden AbbVie gibi bir başka dünya devi ilaç firmasını çıkartabilmiş Abbott Laboratories'dir. Abbott Laboratories, çeşitli sağlık sektörü alanlarında faaliyet gösteren küresel bir sağlık şirketidir ve özellikle tıbbi cihazlar, hastalık tanı ürünleri ve kendi geliştirdiği ilaçlarıyla para kazanmaktadır. Abbott, dünya ilaç ve medikal cihaz sektörüne özellikle tanı ve ilaç sektöründeki katkılarıyla bilinir ve Ar-Ge'ye oldukça yüksek yatırımlar yaparak geleceğin sağlık sektöründe de kendine yer ayırabilmiş bir şirkettir. Abbott, yıllar içinde gelirini stabil bir şekilde arttırabilmesinin yanı sıra hisse başına karını da son 5 yıl içinde gözle görülür şekilde arttırabilmiştir. Şirket aynı zamanda son çeyrekte analistlerinin beklentisinin üzerinde bir sonuç açıklayarak yatırımcıların da güven tazeleyerek 33 gibi bir fiyat kazanç oranıyla bu kalitedeki bir ilaç şirketi için ortalama diyebileceğimiz bir fiyattan işlem görmektedir. Abbott %2'lik temettü verimiyle son 51 yıldır temettülerini hem arttırarak hem de kesintisiz bir şekilde yatırımcılarına ödemektedir. Bugünkü dördüncü hissemiz benim kişisel portföyümde de bulunan ve son çeyrekte ağırlığını portföyümde birazcık daha arttırdığım, herhalde tüm bu 67 temettü aristokratı arasında en çok sevdiğim hisselerden biri olan ve bir önceki hissemiz Abbott Laboratories'in bünyesinden ayrılan Dünya üzerindeki en büyük ilaç şirketlerinden biri AbbVie'dir. AbbVie, yenilikçi ilaçları geliştirip satan dev bir şirkettir ve özellikle immünoloji, onkoloji ve nörobilim gibi alanlarda uzmanlaşmıştır. Bunun dışında ilaç sektöründeki yatırımcılar arasında AbbVie, karmaşık tıbbi sorunları çözebilme ve gelişmiş terapiler geliştirme konusundaki yeteneğiyle bilinir ve en özünde hastaların yaşam kalitesini iyileştirmeyi amaçlayan bir mottoya sahiptir. AbbVie, pandemi sürecinde kazançlarında bir düşüş görse de gelirini son 5 yıldır stabil bir şekilde arttırmayı başarmış bir şirkettir. Kısa vadede en büyük ilacı Humira'nın patent ömrünün bitmesiyle AbbVie fiyatında bir düşüş yaşamasına rağmen bu fiyatlarda fırsat olarak gördüğüm hisselerden biridir. Nitekim zaten ben de bu fiyatlardan henüz yeni alım yaptım. AbbVie %4.5'lik temettü verimiyle son 51 yıldır temettülerini her çeyrekte arttırarak ödemeyi başarmış bir firmadır. Temettü aristokratları listemizdeki 5. hissemiz Amerika'nın en köklü sigorta şirketlerinden biri olan ve portföyünde çeşitlendirici arayabilecek yatırımcılar için güzel bir seçenek olabilecek bir şirket olan Aflac'tır. Aflac, 1955 yılından beri Amerika'da insanlara beklenmedik sağlık ve yaşam olaylarına karşı finansal koruma sağlamak amacıyla özellikle hastalık ve kaza sigortalarında uzmanlaşmış bir sigorta şirketidir. Şirket müşterilere beklenmedik harcamalarla başa çıkma ve gelirini koruma konusunda yardımcı olmasının yanı sıra günümüzde 10 gibi bu kadar köklü bir firma için çok ucuz diyebileceğimiz bir fiyat kazanç oranına sahiptir. Aflac son 5 yılda gelirinde nispeten bir azalma görse de giderlerini iyi yöneterek kazancını stabil bir seviyede tutabilen bir yönetim grubuna sahiptir. Son olarak Aflac %2.45'lik bir temettü verimiyle son 41 yıldır temettülerini hem kesintisiz hem de artırarak ödemeyi başarmıştır. Temettü aristokratları listemizdeki 6. hisse benim de bu aralar yakından takip ettiğim ve Amerika'daki en eski endüstriyel firmalardan biri olan Air Products and Chemicals'dır. Air Products and Chemicals, endüstriyel gazlar ve kimyasal ürünler alanında faaliyet gösteren çok köklü bir şirkettir ve çeşitli endüstriler için özel gazlar ve kimyasalların üretimi ve tedariği üzerine uzmanlaşmıştır. Air Products and Chemicals'ın sattığı ürünler metal üretimi, gıda işleme, elektronik üretimi ve hatta enerji sektörü gibi çeşitli endüstrilerde kullanıldığından dolayı özellikle ekonominin büyüyeceği dönemlerde ürünlerine daima ihtiyaç olacağına inandığım bir şirkettir. Air Products and Chemicals, müşterilerine üretim süreçlerini optimize etmeleri ve verimliliklerini arttırabilmeleri için çeşitli danışmanlık çözümleri de sunmasının yanı sıra %2.6'lık bir temettü ödemektedir. Air Products and Chemicals son yıllarda hem gelirini hem de kazancını çok güzel bir şekilde artırabilmesine ek olarak çok güvenilebilir diyebileceğimiz bu temettüsünü de son 41 senedir kesintisiz ve arttırarak ödemeyi başarmıştır. Dünyanın en güvenli temettü hisseleri listemizdeki 7. hissemiz Air Products and Chemicals'ın rakiplerinden biri olarak sayılabilecek ve yine Amerika'daki en köklü firmalardan biri olan Albemarle Corporation'dır. Albemarle Corporation, Dünya üzerinde elektrikli araçlara en çok lityum bateri sağlayan firmadır ve kimyasal ve özel malzemeler sektöründe faaliyet gösteren bir şirkettir. Şirket lityum, brom ve katalitik çözümler gibi çeşitli ürünler üretir ve bu ürünler de enerji depolama sistemleri, ilaç, tarım ve elektronik gibi endüstrilerde kullanmaktadır. Albemarle Corporation geçtiğimiz yıllarda %1.26'lık bir temettüsüne ek olarak özellikle 2022 yılında son 5 yıla oranla gelirini çok daha fazla arttırabilmeyi başarmıştır ve elektrikli araçlarda lityum bateri kullanılmasının devam etmesi sonucu gelecekte market değeri en büyük firmalardan biri haline dönüşme potansiyeline sahiptir. Albemarle 28 senedir her çeyrekte temettülerini hem kesintisiz hem de arttırarak ödemeyi başarmasının yanı sıra günümüzde sadece 4 gibi çok düşük bir fiyat kazanç oranına sahiptir. Temettü Aristokratları serimizdeki bugünkü 8. hissemiz benim de yatırımcısı olduğum ve dünya üzerindeki en tanınmış sigara markalarından biri olan Marlboro'nun sahibi Altria Group'tur. Altria Group, tütün ve tütünle ilgili ürünler sektöründe faaliyet gösteren bir şirkettir ve tüm dünya genelinde sigara, pipo tütünü ve elektronik sigara gibi tütün ürünlerini üreten ve pazarlayan en büyük firmaların başında geliyor. Tütün segmentinin yanı sıra Altria çeşitli alkolsüz ve alkollü içeceklerin ve diğer tütün dışı ürünlerin de üretimine odaklanmaktadır ve sahip olduğu geniş marka portföyüyle tütün endüstrisindeki en büyük oyuncular arasındadır. Altria, dünya üzerinde sigara kullanımının azalması nedeniyle ürün satışlarında azalma beklese de oldukça yüksek olan fiyatlandırma gücü sayesinde gelirini geçtiğimiz 5 yıllık süreçte güzelce artırabilmiş bir şirkettir. Altria orta vadede çok fazla fiyat performansı beklemediğim bir hisse olmasına rağmen günümüzde %9,5'un üzerinde çekici bir temettü verimiyle 51 yıldır temettülerini kesintisiz ödemektedir. Yani portföyünde sadece yüksek ve güvenilir bir temettü hissesi arayan yatırımcılar için oldukça iyi bir seçenek olabilir. Temettü aristokratları listemizdeki 9. hisse dünyadaki en büyük ambalaj şirketlerinden biri olan ve 1896 yılında Avustralya'da kurulmuş Amcor'dur. Amcor, gıda, içecek, ilaç, kişisel bakım ve hatta endüstriyel ürünler gibi çeşitli sektörler için ambalaj üretir ve ürün yelpazesinde esnek ambalajlar, metal ve cam ambalajlar, plastik şişeler ve hatta kaplar gibi oldukça çeşitli ürünler bulunmaktadır. Şirket, müşterilerine ürünlerini güvenli bir şekilde paketleme, koruma ve tanıtma konusunda çeşitli ambalaj çözümleri sunmasının yanı sıra %5'in üzerinde bir temettü verimiyle her çeyrekte bunu artırarak ödemiştir. Amcor geçtiğimiz 5 yıllık süreçte hem gelirini hem de kazançlarını stabil bir şekilde korumasının yanı sıra küreselleşen dünyada üretimin ve ülkeler arası ticaretin devam etmesi sonucunda ürünlerini daima satmaya devam edebileceğine inandığım bir şirkettir. Bu arada Amcor 2019 yılından beri Amerikan borsasında işlem görmektedir. Bundan önce sadece Avustralya borsasında işlem görmekteydi.
Bu nedenle eğer şirketin hisse grafiğine bakıp uzun yıllar performansını göremezseniz nedenini de buradan öğrenmiş oldunuz. Son olarak benim kişisel temettü portföyümde henüz bulunmasa da Amcor günümüzde 14 gibi ucuz diyebileceğimiz bir fiyat kazanç oranı ile işlem gören güvenli bir temettü hissesidir. Temettü aristokratları listemizdeki 10. ve bugünkü son hissemiz dünyanın en büyük tarım firmalarından biri olan ve tam tamına 48 yıldır hem kesintisiz hem de arttırarak temettülerini ödeyebilmiş olan Archer Daniels Midland veya kısaca ADM'dir. ADM, tarımsal ürünlerin işlenmesi, depolanması, taşınması ve pazarlanmasıyla para kazanan bir şirkettir ve tarım ürünleri portföyünde tahıllar, yağlı tohumlar, nişasta ve şeker gibi tarım ürünlerinden elde edilen çeşitli ürünleri bulundurmaktadır. ADM, işlediği tarım ürünlerini gıda, hayvancılık, biyoenerji ve endüstriyel kullanım için satmasının yanı sıra biyoenerji ve sürdürülebilir tarım uygulamalarına da oldukça yüksek yatırımlar yaparak kendini geleceğe iyi hazırlayabilen bir firmadır. ADM çok fazla bilinen ve adı sıkça duyulan bir hisse olmamasına rağmen %2.43'lük bir temettü verimine ve 10 gibi oldukça ucuz bir fiyat kazanç oranına sahiptir. Son olarak geçtiğimiz 5 yılda gelirini ve kazançlarını oldukça hızlı bir şekilde artırabilmesine ek olarak ADM dünya üzerinde insan hayatı olduğu sürece para kazanabileceğine inandığım bir şirkettir. Bu hisseyle birlikte Temettü Aristokratları serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için kanala yüklediğim videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen öğrendiğiniz bilgilere karşılık az bir zamanınızı ayırıp videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da hep söylüyorum ama yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız el verdiği sürece hepinize geri dönüş sağlayacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.